Asel, seninle şimdi tabakta ne var oyunu oynayacağız. Tabağında ne çıkarsa ve hepsini yersen sana bu sütü vereceğim. Tamam mı?
Mama.
Ama tabağındakilerini yemek zorundasın.
Mama.
Tamam, yiyeceksin. Anlaştık mı?
Andan
Tamam. Hangisini açacaksın şimdi?
Bunu.
Aç bakalım. Naneli şeker. Yiyebilecek mi? Çiğnemen lazım hepsini. Çiğne. Onu da at ağzına. Çiğne çiğne çiğne. Hatta diğerlerini bile atman lazım. Onları da at ağzına. Acı mı? Değil mi? Ama kaybettin. Hepsini çiğnemen lazım. Hepsini çiğne. Yoksa bu sütü kazanamazsın. Beşe kadar sayıyorum. Sonra çıkartabilirsin, tamam mı? Bir, iki, üç, dört, beş. Çıkart artık. Aferin. Şimdi diğer tabağına koyacağım, tamam mı? Bekle. Kapat gözlerini. Asel, koydum tabaklarına. Şimdi hangisini seçiyorsun? Yine mi o? Aa, biber acı olabilir. Isır bakalım. Isır bakalım, belki değildir. <gasps> Hangisini yiyeceksin?
Battada.
Patlıcan mı? Soğan olsa. Biber tatlı anneciğim, biber yiyeceksin. Çünkü ilk önce o tabağı açtın. Isır, ağzındakini bitireceksin. Tamam, bitirirsen ne oldu? Ama sütü kazanamayacaksın yoksa.
Hayır.
Neden?
Kapatıyorum.
Tamam, bir kere bir kere daha o zaman tabak kapatıyorum, tamam mı? Eğer onun ne çıkarsa yersen sütü vereceğim sana, tamam mı?
Bunu da. Mama.
Bekle.
Ben beğenmedim bunu ya.
Bunları beğenmedin mi?
Ha.
Ama oyun gereği yemen gerekiyordu bunları.
Hayır, bunu da.
Salata mı yiyeceksin? Bekle, ben şimdi sana başka bir şey koyacağım tabağına, tamam mı?
Bunu da.
Bekle. Sen şimdi koydum içine. Bekle. Ama beklemen gerekiyor. Bekle, şimdi tabakları karıştıracağım. Bekle. Yum gözüne. Açma sakın. Hangisini seçiyorsun?
Bunu.
Aç bakalım. Ne çıktı? Ama hayır, ilk açtığın tabağı yiyeceksin şimdi. Eğer onu yersen, bitirirsen bu sütlü çikolata senin. Tamam mı? Ne o?
Yiyor.
Hadi bakalım ısır. Tatlı mı?
Tatlı.
Gözlerine sürme ellerine. Tamam, bir kere daha yala. Tamam. Bu sütü kazandın. Seni tebrik ediyorum anneciğim. Ha, fındıklardan da yiyebilirsin. Ben de ilk önce bunları bitir. Sonra sütünü açalım, tamam mı?
Ama milyonlar
Biberonu mu dökeyim? Tamam. Bu oyunu beğendin mi peki?
Öğrendim.
Tekrar oynayalım mı?
Oynayayım. Arkadaşlar, devam.